Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışından haberleri sizlere bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Almanya'da Türk aileye çirkin bir saldırı gerçekleşti. Saldırmakla kalmadılar, hızlarını alamayıp evlerini ateşe verdiler. Bu kadarı da olmaz denilen bir haberle karşınızdayız. Almanya'da yaşayan Türk bir aile ırkçı saldırıya uğradı sevgili izleyiciler. Irkçı Alman komşu aileye ateş etti, sonrasında evlerini ateşe verdi. Yaralanan genç çift hastaneye kaldırıldı. Saldırgansa yakalanarak gözaltına alındı. Irkçılık Almanya'da bir kez daha kirli yüzünü gösterdi. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Aktaş ailesi Alman komşularının saldırısında yaralandı. Aynı binada yaşayan ırkçı bir Alman, Mehmet ve Aleyna Aktaş'ın evlerinin kapısının kilidini baltayla kırdı. Irkçı saldırganın ateş ettiği saldırıda Mehmet Aktaş kollarından, eşi Aleyna Aktaş da ayaklarından yaralandı. Genç çift 7 aylık bebekleriyle balkona kaçtı. Genç çift olay sonrasında hastaneye kaldırıldı. Aleyna Aktaş'ın babası sürekli maruz kaldıkları ırkçılığa tepki gösterdi. Damadım, kızım ve torunum hayatlarını zor kurtardı. Maalesef bu ırkçı saldırılara devamlı maruz kalıyoruz dedi. Alman Özel Harekat Polisi'nin düzenlediği baskınla neyse ki ırkçı saldırgan evinin balkonunda gözaltına alındı. Kimsenin yine yaşamak istemeyeceği bir durum bu sevgili izleyiciler. Değerli takipçilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Haberimizi beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiren haberleri bu kanaldan duyurmaya devam ediyoruz. Yine bir gündem maddemiz var. Yurt dışında boşananlar dikkat diyelim. Çünkü yeni bir yönetmelik devreye girdi. Resmi olarak evli görünmekten kaynaklanan sıkıntılar ortadan kalkıyor. Detaylar haberimizde. Sevgili izleyiciler, yabancı mahkemeler tarafından verilen boşanma kararlarının Türkiye'de ayrı bir dava açmaya gerek kalmaksızın tescil edilebilmesi için Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda gerekli yasal değişiklik resmi gazetede yayımlandı. Böylelikle on binlerce insanımızı doğrudan ilgilendiren bir mesele de kolaylaştırıcı bir yöntemle yeni bir dönem başladı. Yabancı mahkemeler tarafından verilen boşanma kararlarının Türkiye'de ayrı bir dava açmaya gerek kalmaksızın tescil edilebilmesi için Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda gerekli yasal değişiklik yapılmıştı. Bu kapsamda uygulamanın başlatılabilmesi için ihtiyaç olan yönetmelik resmi gazetede yayımlandı.
Yeni uygulamaya ilişkin gerekli talimatın ilgili dış temsilciliklere ve valiliklere ulaşmasının ardından vatandaşlar boşanma kararının tanınması için başvuruda bulunabilecek. On binlerce insanı doğrudan ilgilendiren bu meselede kolaylaştırıcı bir yöntemin uygulamaya geçmesi hem ilgili kurumlar hem de sorun yaşayan vatandaşlar adına sevindirici bir gelişme oldu. Bundan sonra yabancı bir ülkenin adli veya idari makamlarınca alınan boşanma kararları yurt dışında başkonsolosluklara, yurt içinde de il nüfus ve vatandaşlık müdürlüklerine yapılacak başvurularla doğrudan tescil edilecekti. Boşanma kararının tescili ve bunun için gerekli olan belgeler yönetmelikte ayrıca belirtildi. Boşanma kararlarında velayet, iştirak nafakası, çocukla kişisel ilişki kurulması, mal rejimi ve tazminat gibi tenfize konu olan hükümlerle ilgili ise yetkili mahkemelere kararın tanınması ve tenfizi için dava açılabilecek. Yeni uygulamayla yurt dışında alınan boşanma kararlarının tanınması bağlamında yaşanan sorunlar ortadan kalkacak. Uygulama aynı zamanda hem vatandaş hem de kurum açısından zaman ve maliyet tasarrufunu da beraberinde getirecek. Bu sayede yeniden evlenebilmenin önü açılacak, resmi olarak evli görünmekten kaynaklanan sıkıntılar da yaşanmayacak. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.